Benim dikkatimi çeken, sinemalarda izlememiştim, kaçırmıştım bu filmi. Max'te izleyeceğim ben de. Joker İkili Delilik, Lady Gaga'nın dahil olduğu bu filmi Max'te izleyebilirsiniz. Ve şimdi bir önerim de Prime'dan. Eğer sanat yapımlarına meraklıysanız, sanatın perde arkası, sanatçıların hikayeleri, onların egoları, bu kültür sanat platformlarının, kültür sanat kurumlarının arka planlarında neler olduğu konusunda merakınız varsa, merak ediyorsanız, ilgileniyorsanız Etoile tam size göre, Prime'da o da. Kısaca hikayesi şöyle: New York'tan bir bale ve Paris'ten bir bale. Zamanla bunlara gösterilen ilgi bulundukları şehirlerde düştüğü için yer değiştirmeye karar veriyorlar. Ve ondan sonra bu yer değiştirdikten sonra başına gelenler anlatılıyor bu yapımda. Etoile'i Prime'da izleyebilirsiniz. Prime'dan bir film daha önermek istiyorum. Etoile bu arada diziydi. Bir de film önermek istiyorum. Çünkü benim dijital platformlara gelsin diye beklediğim filmlerden bir tanesiydi. Ve biz de röportaj yapmıştık, hatırlayacaksınız. Mukadderat. Evet, Mukadderat'ın Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi film ve en iyi kadın oyuncu ve en iyi yardımcı erkek oyuncu olmak üzere 3 portakalı vardı. Onu da hatırlatalım. Ve kimler oynuyordu? Nur Sürer, Aslan Gürbüz, Osman Sonant gibi önemli ve çok başarılı oyuncularımız vardı. Yönetmen de Nadim Güç. Mukadderat'la ilgili merak ettiklerinizi Aysun Öz'le Başka Şeyler'deki Mukadderat röportajımızda bulabilirsiniz. Güzel ve tatlı bir sohbet olmuştu. Filmi de izleyin, röportajı da izleyin, beğeneceksiniz. Biliyorsunuz şu sıralar Cannes Film Festivali devam ediyor ve Robert De Niro'ya onur ödülü verildi. Ben de şanslı gazetecilerden biriyim. Robert De Niro ile iki kez röportaj yapma ve görüşme fırsatım olmuştu. Biri Londra'da, biri de İstanbul'da. O yüzden dün yaptığı Cannes'daki konuşma gerçekten çok etkiliydi. Ve sanki karşımda konuşurmuş gibi de hissettim bir taraftan. Ve dedi ki sanatın gücünün altını çizdi bu konuşmasında Robert De Niro ve şöyle dedi: Sanat gerçektir, sanat çeşitliliği kucaklar. İşte bu yüzden sanat dünyanın otokratları ve faşistleri için bir tehdittir. Amerika'nın cahil başkanı kendisini Amerika'nın önde gelen kültür kurumlarından birinin başına atadı. Sanata, beşeri bilimlere ve eğitime ayrılan fonları ve desteği kesti. Şimdi de ABD dışında yapılan filmlere %100 gümrük vergisi getireceğini açıkladı. Yaratıcılığa fiyat koyamazsınız. Bu sadece Amerika'nın değil, küresel bir sorun dedi Robert De Niro konuşmasında. Çok etkileyici, sanatın gücüne ve sanatçının ne kadar çok söyleyecek şeyi olduğuna da güzel